Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeğenimle beraber oyun oynayacağız. Hadi başlayalım değil mi Ziya? Başlayalım. Hadi sesli konuş ama duyulmuyor sesin. Onu oynayamayız. Onu senin... Ziya, onu senin gücün yetmez. Nerede? Hı.
Onun
Bekle Ziya. Doruk'un oyunlarından oynayacağız.
O.
O mu? Oynayalım. Hadi bakalım. Ay. Bu arada siz hangi takımlıysanız yorumlara yazın. Ben Trabzonsporluyum. Değil mi? Evet. Azıcık resim çizelim ya. Sıkıcı bu oldu. Gel resim çizelim. Ha, resim çizemiyormuşuz. Maalesef olmamış. Sonra benim oyunlarımdan oynayabiliriz. Değil mi? Büyük kek yapalım mı? Pasta. Pasta. Hadi ya, yapalım. Başlayalım. Getir parmağını, ben de yardım edeyim sana. Çünkü dökelim. Evet. Aferin bize. Bunu ben yapayım yumurtayı. Tamam mı? Sen bunu beceremezsin. Gel sana bunu da birlikte yapalım. Tamam. Azıcık şu ekranı açalım. Tamam. Güzelce pastamızı yapalım. Bak bunu ziyan böyle böyle yap. Taşı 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 güzelce. Aferin. Hı. Hangisi? Bekle bakalım bir kalıplara, bekle. Önce bu yap. Tamam. Şimdi kalıbımızı ayarlayacağız herhalde. Bunu sen yapabilirsin, evet. Tamam. Bekle. Bunu böyle böyle böyle. Yap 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 böyle böyle yap. Yap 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 yap. Tamam, ben yapayım. Sen de tamam. Tamam. Onu sen dök. Dök. Güzelce ha. Ne ara bir kaşıkla hepsini oluyor mu yani? Ya sabır. Bakalım. Ben koyayım. Şurası sıcak olur. Daha döktüm. Kapatalım. Bas buna.
Neredesin? Ne yapıştı? Pasta. Koy pastamızı. Bakıyorum. Sür bunu. Ama Ziya ne yaptın? Tamam. Yaptım, sür. Sür sür bunu koy, sür, tamam. Tamam bitti. Çok güzel pasta. Bunu koydu. Hangi? Bekle ben sana. Bekle. Mavi, pembe. Bekle Ziya. Ziya bekle. Mavi mi? Bekle. Mavi mi? Pembe. Bekle. Mavi mi? Pembe. Ziya dur. Aşkım dur lütfen. Mavi mi? Pembe mi? Mor mu? Sarı mı? Yeşil mi? Yeşil. Yoksa pembe. Tamam. Hangisi? Ya da ben yapayım. Sen anlamıyorsun. Daha güzel bence, değil mi? Ben unicorn pasta şeyini koymayı unuttum. Olamaz. Aa, bu kim?
Ben
Hadi yedir ona. Am yaptır ona. Paramızı alalım. Bekle Ziya.
Amazing!
Para. Paramızı alalım. Para para. Paramızı vermedi Ziya. Kızalım ona. Kızalım Ziya. Yapalım. Bunu istiyormuş. Hadi yapalım bari. Arkadaşlar baştan yapmaya karar verdik. Ziya yeter mi artık ya? Şimdi benim oyunuma gitsin lütfen. Hadi. Ben de tabii ki de Roblox oynayacağım. Brawl Stars oynayacağım için bir tur oynayacağım Brawl Stars'ta. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenin. Kanala abone olmayı unutmayın. Gel. Bunları açalım bence, değil mi? Açabiliriz. Ya bir tur oynayalım işte. Neyse Ziya, değil mi? Evet Ziya. Ay. Aa, ne güzelmiş bu lan bura. Aa.
Abi.
Smartphones, stupid people.
Tamam. Arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınıza tuttuğunuz takımlarınızı, tuttuğun takımı, ya konuşamıyorum. Tuttuğunuz takımı, ya neyse ne işte, tuttuğunuz takımınız, oy konuşamıyorum. Takımınızı yazın. Görüşürüz.